Ya anne, kadınla kuytu köşelerde konuştu, bir de bana iş diyor. Neden yalan söylüyor durup dururken?
Kızım ne bileyim. Bak geçen ağzını da aradık, hiçbir şey çıkmadı. Acaba diyorum biz kendi kendimize mi panikliyoruz, pireleniyoruz?
Anne ne diyorsun ya? Adam beni kıskanmıyor bile artık. Ben bugün tayt giydim ya.
Of kuzum.
Önce sezdiydim ben. Ama şimdi anladım. Nedeni belliymiş.
O kadar güldük. İşte sonunda böyle ağladık. Belliydi böyle olacağı. Oh.
Bu beni yakında boşar. Sen hakkını helal et, tamam mı?
Boşamak mı? O kim oluyor da seni boşuyor? Kolay mıymış şöyle boşanmak? Gebertirim onu. Bana bak, sen hiç merak etme. Sil gözyaşlarını. Bak ağlama artık. Biz bu işin eğrisini doğrusunu öğreneceğiz. Merak etme, tamam mı?
Nasıl olacak o iş?
Açık açık soracağız.
Rıza'ya. Açık açık soracağız, yalan söyler anne.
Ben Rıza'ya mı soracağız dedim. Gideceğiz kadına soracağız. Benim de herhalde bir planım var, bir fikrim var. Arayacağız kadını. Ben hastaymışım gibi numara yapacağım. Sen de hasta yakını gibi. Gideceğiz, tanışacağız. Her şeyi öğreneceğiz ondan. Tamam mı? Ağlama artık. Ha? Bak kuzum, konuştuğumuz gibi tamam mı? Sakın soğukkanlılığını kaybetme.
Aa anne aşk olsun ya. Yapar mıyım öyle bir şey? Hazır mısın? Arıyorum.
Ara, hazırım.
Serap Bayrak, Psikoterapi Psikiyatri Kliniği, buyurun.
Ee, merhaba ben acil randevu alacaktım.
Rahatsızlığınızı öğrenebilir miyim?
Ama telefonda konuşulmaz o uzun. Sen dur hele ben bir geleyim zaten orada öğrenmeyen kalmayacak.
Ne yapıyorsun? Yavaş, sakin ol.
Ee, yani demem o ki e, benim hiçbir şeyim yok. Sağlığım falan çok yerinde. Allah'ıma bin şükür de ben anamın namını aramıştım sizi.
Hanımefendinin rahatsızlığını öğrenebilir miyim?
Vallahi ne, nedir ki şikayet? Ee, yani ben şöyle anlatayım. Bir seviyor, bir sövüyor. Ben diyeyim bir ay, siz deyin iki ay odasından hiç çıkmıyor. Bazen de böyle türküler, şarkılar söyleyerek sokakta dolaşıyor. Biz de ne yapacağımızı anlayamadık.
Ay çok güzelim ben, çok güzelim. Herkes çirkin, ben güzelim. Bankaya gideceğim, krediyi çekeceğim. Merkür'e gideceğim, Merkür'e.
Ee, evet, kulaklarınızla işittiniz.
Saat dörtteki hastamız iptal etti. Eğer iki saat içinde burada olabilirseniz.
Oluruz, oluruz.
Danışanın ismini rica edebilir miyim?
He, e, benim adım Beril. Anamın adı da Pe- Perihan, e, soyadımız da Yıldırım.
Perihan Yıldırım. Kaydınızı oluşturdum. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Tamam.
Tamam.
Kalk kızım hazırlanalım.
Hadi.
Hadi.
Baskın basanındır, hadi gel.
Evet, Perihan Hanım.
Perihan anne.
Hı.
Anne.
Ha, evet, Perihan ben. Hı.
İsmim Serap. Öncelikle sizinle birebir görüşmekten yanayım eğer siz de aksini istemiyorsanız.
Ee, anamı zor ikna ettim buraya gelmeye de tek şartı benim de burada olmam.
Konuşmaya ikimizin devam etmesini ister misiniz?
Doktor hanım, anamın benden gizli...
Perihan Hanım'ın da cevabını alalım isterseniz.
Yok yok, kızım da burada kalsın. Ben daha bir rahat ediyorum öyle.
Hı.
Kaç yaşındasınız?
altmış.
Evli misiniz?
E, kaybettim eşimi.
Ne kadar süre geçti?
Siz böyle bütün hastalarınızın özel hayatını soruyorsunuz mu?
İzniniz olursa seansa Perihan Hanım'la devam etmek isterim.
Estağfurullah, izinden değil de bana böyle çok meraklı, böyle burnunu her şeye sokan, yeri geldiğinde evli bekar demeden...
Müsaade eder misiniz?
Müsaade. Müsaade edeyim. Bir saniye alayım ben onları bir. Heh. Şimdi de ben size bir soru sorayım bakalım nasıl oluyormuş. Bakayım. Heh. Evet. Evli misiniz? Eğer evliyseniz evlilik dışı ilişkilere nasıl bakıyorsunuz?
Beril Hanım, dilerseniz size de bir randevu ayarlayalım. O gün geldiğinde dilediğiniz gibi konuşuruz.
Şekerim. Beril değil, Nazmiye bu bir. İkincisi sen evli barklı adamlarla fingirdeşmeye utanmıyor musun?
Şimdi. Alo. Ne diyorsun birader? Bana bak, şaka falan yapıyorsan benim tersim pistir ha. Benim tepemin tasını attırmayın. Harbi mi? Yapma ya. Tamam, hemen geliyorum ben.
Sağ ol oğlum, geldin yetiştin.
Aslında e, komiser bey de teşekkür etmemiz lazım. Sağ olsun e, bizi nezarete koymadı, seni aradı hemen.
Siz asıl doktor hanıma dua edin. Eğer şikayetçi olsaydı işte o zaman işler karışırdı.
Ya ne yaptıysam yuvam için, senin için yaptım Rıza'm. Vallahi bak ya. Aslında öyle o kadar da büyük bir şey yoktu yani. Bir yanlış anlaşılma oldu. Çok mahcubum gerçekten ya. Ne desen haklısın.
Sus Nazmiye. Bir süre sesini duymak istemiyorum.
Oğlum tamam, biz çok yanlış bir şey yaptık da sen de sinirlenme, sakin ol.
Sakin Rıza olayı bitti anne. Bundan sonra herkes hak ettiği rızayı bulacak. Çıkın dışarı, düşün önüme.
Sağ olun komiser bey.
Kusura bakmayın komiserim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Kibriti ver. Anne ver şu kibriti. Nazmiye bu taytların hepsi burada mı?
Evet orada.
Sana sesin çıkmayacak dedim.
Hepsini verdim anne.
E, hepsini teslim etmiş.
Anne ya.
Tamam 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 hadi üzülme. Gördük işte kalesiyi. Rahatladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?